Adı Pulsar. iki bin yirmi iki yılının on üçüncü tayı. Doğum tarihi beş Ocak iki bin yirmi iki. Babası Onur Kağan, annesi Ayüstün. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk bir santimetre, göğüs çevresi yüz altmış dört santimetre, incik çevresi ise on sekiz buçuk santimetredir. Bu tayımız bir yaşında al dişi tay olup, Olsar ve Taş Yürek isimli taylarla ana baba bir, Kervantay, Onurlu Efe, Kelemer, Dumanoğlu, Olgun Alp, Adıvar, Bişkek Han, Atlas Çiçeği, Kral Onur ve Ulugöl isimli taylarla babadan, Tutanda isimli tayla anadan kardeştir.